Pardon, telefonunuzu kullanabilir miyim acaba?
Tabii ki de.
Şarjım yoktu, bir arama yapmam lazım. Çok acil.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Hadi aç ya. Alo, Burak. Benim ben Didem, aşkım. Evet evet Bakırköy'deyim. Gelecek birazdan buluşacağız. Of başlama yine ya. Tamam diyorum, ayrılacağım. Salak şu an evlilik hazırlıkları falan yapıyor. Aşkım tamam, konuştuğumuz gibi yani. Şöyle şu para biraz daha köşeye atayım. Şu borç morç biraz daha isteyeyim. Şu evin taksitleri bitsin. Bir iki ay daha dayan. Beşiktaş'a gideceğiz, bir şey yapmayacağız. Biraz gezip tozacağım, ne yapayım yani. Anca onunla gezmeden çekilmiyor. Tamam tamam gelebilir şimdi. Bak sakın sen bana geceleri yazma, tamam mı, ben yazmadan. E, dakika başı yanımda, ne yapayım? Tamam aşkım, hadi öpüyorum. Çok özledim seni, dikkat et. Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Aa aşkım.
Çok bekletmedim değil mi?
Mm-mm.
Süper, ne haber?
İyiyim.
Tanıştırmayacaksın mı?
Tanışmıyoruz ki. <laughs> Mm-mm.
Ha, tanışmıyorsunuz mu?
Hayır.
Ben kuzenim falan zannettim de. Tamam, ne yapalım? Kusura bakma birader.
Beşiktaş.
Beşiktaş, hakaretler.
Hı hı. Evet.
Her zamanki gibi. Tamam, oraya gidelim.
Ama ben makyajımı tazelesem.
Bekleteceksin yine yani.
Ya ama aşkım ne yapayım?
Tamam, bir şey diyeceğim. Telefonu verme şansın var mı? Bizim şeyi arayayım da benim arabada kaldı, şoförün yanı.
Ee, şarjım çok az ama yani iki üç dakika, bir dakika falan konuşabiliriz.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Şoför bekliyor. Çabuk gel gidelim. Hava soğukmuş ya.
Hava soğuk.
Kusura bakma, ben sizi kuzen muzen zannettim de.
Yok estağfurullah.
Gerçi kuzeni olsa tanıyacağım çünkü nişanlım yani.
Nişanlınız mı?
Evet evet nişanlım. Soğuk mu ya? Otursam mı bilemedim. Allah'tan numarasını ezbere biliyorum ya. Alo abla, ne haber? Şey diyeceğim. Yo şeyin ya, Didem'in yok mu numarası? Abla Allah aşkına ya. Evleneceğiz bir ay sonra, nasıl numarası olmaz? Nişanlım işte. Aynen. Yo birlikteyiz de o sayda lavaboya kadar gitti, gelecek şimdi. Şey diyecektim, sen özel şoför istedin ya. Valla benle geldi çünkü gezmek istedi biliyorsun, kırmak istemiyorum onu hiçbir zaman. Beşiktaş falan yapacağız. Dönüşte şey yapalım, şoförü göndereyim olur mu? İhtiyacın giderse artık nereye gidiyorsan gidersin zaten. Sabaha kadar sen de yani. Ha bu arada bir ay ya, en fazla bir ay yani. üç ya da dört haftaya evleneceğim. Umarım bir yere kaçmazsın. Yurt dışına falan çıkma da. Tamam abla, görüşürüz. Hadi bay bay. Çok soğuk.
Evet çok soğuk. Az önce siz mi telefonda görüştünüz hanımefendiyle?
Ha evet, yirmi beş dakika önce falan mı?
İki dakika önce.
Ben gelmeden iki dakika önce mi?
Evet.
Yo.
Sizin adınız Burak mı?
Yo. Bırak kim ya?
Allah Allah.
Bırak kim?
Sizden önce hanımefendi geldi. Şarjının az olduğunu söyledi.
Tamam doğru.
Telefonunuzu kullanabilir miyim dedi.
Evet şarjı yok. Evet bir.
Telefonumu verdim. Birisiyle görüştü. Alo Burak aşkım dedi.
Neyi?
Burak aşkım dedi.
Yanlış duymuş olmayasın çünkü nişanlım diyorum.
Hayır arkadaşım.
üç hafta dört hafta sonra evleneceğim diyorum. Yanlış duymuş olabilirsin değil mi? Tekrar soruyorum.
Hayır. Doğru bir şey mi yaptım acaba?
Ya doğrusunu yanlışını boş ver şimdi. Nasıl yani? Niye?
Az önce sizin konuşmadı değil mi?
Hayır, yirmi beş dakika önce konuştu diyorum. Sen kalkmış diyorsun ki Burak aşkım aşkım demiş.
İki dakika önce hanımefendi telefonumu istedi ve verdim. O siz değilseniz kim o zaman?
Derken ya ne demek istiyorsun sen tam? Ben şaş...
Hatta bakın bir dakika. Son aramalara bakın en üstte. Son aradığı kişi.
Bunu mu aradı?
Evet bu numara. Size ait değil mi?
Yok değil, tanımıyorum da. Burak dedi aşk.
Alo Burak aşkım dedi. Bir an tanımadı ama.
Bir saniye bekle. Arayabilirim değil mi?
Tabii ki de nasıl isterseniz.
Oturabilir miyim abi?
E, oturun bakalım.
Ya Allah kahretsin. Şarjım bitmiş. Nasıl arayacağım şimdi? Ya abi bir şey rica edebilir miyim?
Buyurun.
Şarjım bitti de telefonunuzdan arkadaşımı arayabilir miyim?
Ben de sandım para mara isteyeceksin. Olur.
<laughs> Yok abi.
Ara, niye? İyi vereyim ya.
Para istemem.
Yok ben de parasını almam yani.
Sadece... E...
Buyur.
Alo. Bebeğim ne yapıyorsun? Neredesin? İyiyim canım. Ben de buradayım. Oturuyorum Bakırköy'deyim ya. Şimdi birazdan Eyüp gelecek. Ya ne yapayım işte? Henüz konuşmadım o konuları. Yani her şey anlaştığımız gibi gidiyor zaten. Şu an nişan hazırlıkları için çok az zamanım kaldı. Ama ben seni seviyorum biliyorsun. Evet. Ali şey diyeceğim. İşte anlaştığımız gibi. Evet. Oyuncunun parasını almam lazım biliyorsun. Yok anlamadı hiçbir şey. Anlamıyor da. İşte profesyonelim işte. Her şeyi dediğin gibi yapıyorum zaten. Çok az kaldı. Bir aydan sonra zaten seninle evleneceğiz. Oh benim bebeğim, benim bir tanem, benim Ali'm. Tabii ki seni seviyorum. Eyüp'ü sevmiyorum. Ben çok mutluyum zaten. Hayatıma iyi ki sen gelmişsin. Eyüp'e yeni telefon aldırmam lazım zaten. Önce telefon alsın. iPhone aldıracağım. iPhone on üç aldıracağım ona. Zaten ayrıldıktan sonra geri alamaz, öyle bir çocuk değil. Gururu var. Diyeceğim işte aşkım telefonumun şarjı sürekli çok çabuk bitiyor falan filan diye bir şeyler düşünürüz artık. Ya da telefonumu düşürürüm, kırarım falan filan bir şeyler yaparım. Ay aşkım benim, seni çok özledim. Ben arkadaşlarla takılacağım diye çıkacağım. Kızları da ayarlayacağım. Söyleyeceğim Semra'ya sana geleceğim diye. Sonra ikimiz buluşuruz. Okey baby? Tamam hayatım. <laughs> Okey anlaştık. Haydi öptüm seni. Bay bay. Tamam haydi. Bu nasıl siliniyor ya? Ya neyse. Buyur abi.
Aşkım ne haber?
Ay merhaba canım, hoş geldin.
Hoş buldum. Ne yapıyorsun burada?
Neredesin sen ya?
Geldim ya, kusura bakma şoför biraz trafiğe girdi de dayıyı tanıştırmayacaksın mı?
Yok dayıyla bir tanış değiliz ya.
Akraba mı?
Ay, bir arkadaşımı aradım ya.
Telefonum çalışmıyor.
Semra'yı aradım.
Çalışmıyorum öyle bir şey söyledi.
Efendim dayı?
Dedi ki hayır telefonum çalışmıyor. Bir konuşayım mı? Verdim.
Ha anladım dayı. Sorun yok.
Boş ver aşkım. Semra'yı aradım. Telefonum şarjı bitti. Aradın mı beni?
Evet de şey, hadi gidelim ya. Şoför bekliyor da trafik var.
E, ben bir dakika lavaboya gidip gelebilir miyim ya? Makyajımı tazeleyeyim.
Tamam.
Bir de çok sıkıştım. Gideyim geleyim. Sen iki dakika otur burada, tamam mı?
Yok yok sorun yok, bekliyorum.
Bekle beni. Tamam.
Tamamdır.
Haydi.
Buradayım ha.
Tamam.
Tamam.
Merhaba iyi gel.
Merhaba dayı.
Ne yapıyorsun iyi mi?
İyi çok şükür ya, ne yapalım. İşte nişanlımı gezdireceğim bugün. Hava güzel ya, kaç gündür kar yağıyor.
Bu mu nişan?
Evet.
Sen kaç yaşındasın?
Ben mi?
He.
yirmi dört. Genç mi görünüyorum dayı?
Ay, genç olmaya gençsin de toysun yani.
Ne alaka? Niye yani?
Şimdi arkadan konuşmak olmaya da Saf köylü olduğun belli ki nişanlını gezdirmeye götürüyorsun. Nişanlın geldi.
Ama normal değil mi nişanlıyı?
Normal bir saniye.
Ha tamam.
Tut dayı bir telefonla konuşayım mı? Acil arkadaşımla görüşeceğim.
Tamam.
İyi verdik. Şimdi olmuyor, söylemeyeceğim. Günah gireceğim.
Dayı yani şey mi, kontür parası falan mı istiyorsun?
Söyleyeceğim yavrum. Yok yavrum, paradan puldan değil. Bu ikili oynuyor bu kız.
Ne, ne yapıyor?
İkili ikili.
Ne ikilisi?
Yavrum Ali değil misin sen?
Ali kim ya?
Ali ile görüştü. Ben de ne bileyim bebek miymiş, çocuk mu yani arkadaşı mıymış?
Ali kim Ali?
Eyüp diye birisini aldatıyor, alacak.
Eyüp benim.
Yok ya, yapma ya.
Adım Eyüp. Nişanlısıyım, Eyüp benim.
Ulan yavrum Ali ile konuştu diyor ki şey diyor.
Aa, tam da Ali kim ya?
Ben, ben ne bileyim kim diyor, telefonda konuştu. Bebeğim diyor, seni seviyorum, Eyüp'ü kandırıyorum. Bir buçuk ay daha idare edeceğim, telefon aldırtacağım, bir şeyler söyle.
Dayı. Yaşın kaç dayı?
altmış. Ben, yavrum yok, aklım yerinde, aklım yerinde ben.
Dayı şey mi? Biraz... Yok yanlış anlama, estağfurullah, öyle demek istemedim.
Yok oğlum, oğlum o değil de bu kız seni berbat eder.
Dayı sen nişanlım diyorum ya, nasıl konuşuyorsun?
Gençlik, sağlık, ömür. Ya, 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 yavrum bak yeğenim yanlış.
Yani nasıl bunu söyleyebiliyorsun? Neye dayanarak?
Şimdi az önce kalktı, geldi telefon istedi.
Ha?
Telefonu çalışmıyormuş, verdim. Ali ile konuşuyor. Ben diyor Eyüp'ü diyor ekeceğim, onu biraz yolacağım. Ondan sonra seni seviyorum, senden olacağım diyor. Anladın mı? Arada Semra diye de bir kız daha varmış. Ona da uğraşacağım dedi. Yani bu iki taraflı oynuyor. Ha, tavşana kaç taz diyor, tut diyor anlayacağın. Sen bundan yaparsın. Yarın bir gün evlendikten sonra da bugün sen de yarın öbüründe olur yavrum. Sabah biriniz akşam biriniz öyle şey bakma yüzüme.
Dayı nasıl konuşuyorsun sen ya?
Yavrum isabet etti de tesadüf.
Yani yaşına hürmeten bir şey demiyorum da sen sen nasıl kanıt nasıl böyle bir şey diyebiliyorsun?
Tamam yaşıma saygı duyuyorsun. Ben de sizin bahsi
Kanıtla bana abi. Ya ben inanmıyorum.
kız az evvel yanımda konuştu.
Ya konuşmuş olabilir de sen belki ne dediğini bilmiyorsundur belki.
Konuşulanları dinledim. Dediğimi bilmiyorum diye dediklerimi biliyorum da sen anlamıyorsun. Diyor ki Ali diyor seni daha çok seviyorum. Ötekini sevmiyorum Eyüp'ü. Eyüp de sen misin? Ben sen Ali zannettim. Ee? Ondan sonra ben diyor Eyüp'ü şey yapacağım diyor. Devre dışı bırakıp senin olacağım diyor. E şimdi senin nişanlın Ali ile çıkıyorsa yarın evlenince kim ne olacak? Sana yazık olmayacak mı?
Dayı ben inanmıyorum ya. İnanmak istemiyorum.
Aslan gibi delikanlı.
Nişanlım hani öyle yapmaz.
Yavrum inanmayıp da getir bana avucuma para koy demiyorum. Benim mahalleme taşındı demiyorum. Senden bir araya da geleceğimi söylemiyorum. Ee, ama bu seni aldatıyor yavrum, aldatıyor.
Dayı bana kanıtla diyorum sana ya. Öyle kuru kuru söylenmez.
Az önce benim telefonumdan görüştüler.
Kimle? Senin telefondan mı?
Benim telefonumda.
Bakabilir miyim? Kimin numarası?
Gel, gel bak. Ali'nin numarası ki Ali aradı. İşte yavrum telefon benim, buyur.
Bakayım. Bu mu dayı?
Evet.
Bunu ben tanımıyorum numarayı da. Kimle konuşuyor dedin?
Ali, Ali. Ali isminde biriyle konuşuyor.
Arayabilir miyim? Kontürün var mı?
Ara tabii, niye aramayasın?
Alo. Bir şey soracağım. İsminiz neydi? Hayır, telefonun sahibini merak ettim. İsminiz neydi? Burak. Birader bir şey diyeceğim. Bu Didem seni aramış az önce. Didem'in neyi oluyorsun tam olarak? Ne? Ben nişanlısıyım. Sevgilim derken ne de... Kapattı. Sevgilim dedi. Herhalde tanımadı.
Değil mi?
Nişanlısıyım dediğimde de kapattı yüzüme.
Şimdi bana inandın değil mi?
Nasıl ya? Anlattı mı diyorsun?
Aşkım telefonu verir misin? Aynaya bakacağım.
Ay, rujun nasıl olmuş? Bu bana aldığın ruj da yani kalitesiz çıktı Eyüp yani. Biraz kaliteli alsaydın keşke, bakar mısın şu tipime? Hadi aşkım donuyorum hadi. Ne oldu? Başın mı ağrıyor yine?
Hayır. Ne oluyor? Doğru. Ne oluyor? Ben sana sorayım, ne oluyor?
Bir şey olmuyor.
Bana anlatmak istediğin bir şey var mı?
Geç kaldım diye abartmıyor musun artık? Şu tripleri bırak ya.
Geç kalmakla hiçbir alakası yok ya. Bana anlatmak istediğin, gizlediğin bir şey var mı?
Hayır. Saçma. Aşkım her şeyi biliyorsun. yedi yirmi dört beraberiz. Ne oldu yine? Yine kız arkadaşlarım mı seni dolduruyor? Sana yürüyorlar değil mi yine? Ne oldu?
Didem, bir şey söyleyeceğim ama bana dürüst olacaksın. Burak kim?
Ne bileyim kim yani? Tanımıyorum.
Son kez soruyorum. Burak kim?
Tanımıyorum dedim ya. Eyüp ne oluyor?
Verir misin birader telefonu?
Hayır o ne alaka? Arkadaş mısınız?
Son numarayı aramışsın. Kim bu? Ben de aradım. Gerçi şimdi konuştum da. Ya seni rezil etmemek adına sana soruyorum. Gerçi sen rezilliği yapmışsın zaten.
Aşkım ben aramadım, kimse yalan söylüyor ya.
Ya seni nereden tanıyor bu?
Bu sen gelmeden bana iş atıyordu zaten. Bilerek yapıyorsun değil mi?
Seni nereden tanıyor o zaman bu? Aradım. İsmi...
Ya onun telefonu onun arkadaşıdır, saçmalama Eyüp. Nişanlına güvenmiyor musun?
Artık güvenemiyorum.
Tanımadığı insan. E ne yapmaya çalışıyorsun?
Sevgilin olduğunu söyledi.
Bana mı yürüyorsun? Anlamadım. Yani yuva yıkmak bak, yuva yıkan yuvası olmaz.
Hayır hanımefendi, benden gelip telefonumu istemediniz mi?
Gel aşkım.
Bak, aradığımda Burak şahsın senin sevgilin olduğunu söyledi.
Hayır. Ya bunlar bir oyun oynuyorlar şu an, ben anlamadım.
Ben anladım anlayacağımı da. Şunu tut.
Eyüp saçmalama.
Benim seninle bir daha işim olmaz, tut şunu.
Eyüp saçmalama.
Beni bir daha aramıyorsun bak.
Beni bir çocuk için terk mi ediyorsun?
Ciddi anlam bir daha aramıyorsun, bitti.
Bak eserin. Beğendin mi yaptığını?
Doğru olanı yaptım ben.
Ne yani, niye söylüyorsun? Çünkü çok mu şeysin? Anlamadım. Ne?
Niye söylemeyeyim?
Bana mı yürüyorsun sen? Benden mi hoşlandın?
Bu olay zaten gün yüzüne çıkmayacak mıydı sence?
Hayır çıkmayacaktı. Ben şu an yani sana ne ya? Sana mı kaldı?
Çıkmazdı. Çok profesyonelsin çünkü.
Of ya, benim kadar planım vardı, bir sürü taksitlerim vardı yani. Evlenecektik biz zaten bir iki haftaya ya.
Burak'la evlenirsin artık.
Burak da bana bakmaz ki artık Eyüp'ü kaybettikten sonra. Neyse. Senin işler nasıl? Sen ne yapıyorsun?
Benim işler iyi de seni niye ilgilendirdi onu anlamadım.
Şu an bana borçlusun, farkında mısın? Yuvamı yıktın yani.
Ha, benden de borç para alacaksın değil mi?
<laughs> Ne alaka? Ne, ne borcu ya?
Beni de dolandır istersen.
Anlıyor. <laughs> Ben dolandırıcı falan değilim, abartma. Bu yüzük de para eder galiba. Hadi gel bir çay kahve içelim bari. Bana borçlusun diyorum, anlamadın mı?
Senin en iyisi burada yalnız kalıp düşünmen lazım. Ben gideyim en iyisi.
Neden?
Görüşmek üzere.
Sen de mi terk ediyorsun beni?
Evet.
Allah kahretsin, terk edilmeye doyamadım. Bu da para eder.
Alo.
He.
Kiminle görüşüyorum? Ali.
E konuş hadi.
Sen az önce e, hayır ben nişanlısıyım. Sen kimsin?
E ne oldu?
Kapattı.
Ya niye kapattı?
Nişanlısıyım deyince kapattı.
Nişanlıyım diye ne? Diyeydin ki sınıf arkadaşım. Mahalleden diyeydim biraz konuşturaydım.
Leyla dedi. Nereden biliyor ki Leyla'nı? Yani o aradı da gerçeği.
E o nereden tanıyor bunu?
Leyla Leyla nerede dedi işte.
Bu,
Dedim ben nişanlısıyım, kapattı direkt.
bu kızın adı Leyla mı ki?
Evet.
Ayla mı Leyla mı Süheyla mı ne olduğunu anlayamadım ben de. Anladım ki seni
Ağlatıyor mu diyorsun?
bugün aldatıyor yarın ağlatır.
Bugün aldatıyor, yarın ağlatır.
Ağlatır tabii. Sen benim yaşıma gelirsin, ben senin yaşına gelemem. Geriye dönüş yok. Gençsin, tutsam bir koluna beni yere çarparsın ama yarın bir gün dediğime uyanmazsan kendini yere yapıştırırsın.
Yok estağfurullah.
Sana yazık olur.
Doğrudur dayı, buyur.
Ee, ne yapmak lazım?
Ne yapayım sen söyle.
Ne yapacaksın? Çağıracaksın, güzel güzel yüz yüze konuşacaksın.
Sen...
Ondan sonra bana yer olmaya başkasına yer olacaksa buyursun, yol açık versin. Sana göre kız mı yok ki kalkmış da onun tesiri altında kalıyorsun.
Yok ya, param için mi diyorsun?
E yok ya, var mı?
Haydi aşkım ben hazırım, gidelim. Ne oldu?
Ali kim?
Hangi Ali?
Ali kim? Az önce konuştuğun numaranın sahibi Ali diye biriymiş. Ali kim?
Ben kimseyle... Ben Semra ile görüştüm, Ali falan bilmiyorum. Ne diyorsunuz?
Beni aldatıyor musun? Dürüst ol bak. İlk defa dürüst ol.
Hayır saçmalama ya. Ne aldatması Eyüp?
Az önce benim telefonumla Ali diye birine merhabalaşmadın mı? He?
Abi ne diyorsun sen? O numaranı ben bilmiyorum.
E numara burada.
Tam ben Semra ile konuştum senin telefonunda.
E tamam, kiminle
Onun
Aradığın...
konuştuğunu bir daha aç bakayım, bir daha aç, bir daha aç da görünsün.
numarasını sildim hatta. Sen inanmıyor musun bana?
Yok.
Sen bana inanmıyor musun? Biz kaç senedir sevgiliyiz.
Bak dayı, dayı bir şey...
Bir kere bile seni aldadı mı? Yani yalan konuştum mu sana?
Yavrum ikiniz, ikinizin yaşı kadar yaşım var.
Bak şimdi.
Abi lütfen bizim aramızı şu an iki nişanlıyı ayırmaya mı çalışıyorsun?
Sen geldin telefon istedin. Bir şey diyeceğim. Ben nişanlıyı ayırmıyorum burada.
Bir şey diyeceğim.
Eyüp sen şimdi gördün bu adama mı inanıyorsun?
Bir şey diyeceğim. Da, dayı.
Hayır. Şimdi sen gördün bu adama mı inanıyorsun, bana mı inanıyorsun?
Sen ismin neydi senin? İsmin neydi senin?
Eyüp.
Eyüp. Aç şimdi Ali'yi bir daha ara bakayım.
Dayı gerek yok. Bak.
Ara bakayım.
Ara bak.
Ara bakayım beni tanıyor muymuş?
Ara, ara bakayım.
Ya öyle bir şey olamaz ya.
He?
İki dakika şuraya tuvalete gidiyoruz ya. Bir şeyler yapıyorsunuz ya.
Yani şeyde Papandreou'nun
Hayır ben niye konuşacağım? Sen konuş.
Hadi.
Leyla deyip duruyor zaten.
Heh.
Bak şimdi ben dayıya güvenmezdim.
Hayır Leyla diyemez.
Bak şimdi.
Yavrum sen beni tanımıyorsun.
Eğer sen benden ayrılmak istiyorsan, eğer
O da beni tanımıyor.
Bak bir şey diyeceğim.
Eyüp
Ama
Beni dinler misin?
ben bir şey diyeceğim.
seni kullanıyor, kullanıyor bu, kullanıyor.
Hayır. Eğer sen benden ayrılmak, eğer sen benden ayrılmak istiyorsan böyle bir bahaneler uydurmana hiç gerek yok.
Ama niye alıyorsun? Bahaneye gerek yok.
Yok ben ayrılma kafasında değildim ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Hayır.
Normalde dayıya inanmazdım. Kimse inanmazdım ama bu adam benim ismimi nereden biliyor? Geldiğim gibi dedi ki Eyüp diye biriyle.
Ali sen misin? De- Dedim Ali sen misin?
Ne bileyim ben ikiniz anlaşmışsın, anlaşmışsınızdır
Sana sordum.
Neyle anlaşacağız?
yani.
Biz birbirimizi tanımıyoruz ki.
Eyüp.
Neyle anlaşacağım?
Kı-
Sen bir bahane mi uyduruyorsun?
Bu adam... Hayır.
Kızım seni tanımıyorum. Bunu da tanımıyorum.
Bu adam, bu adam söylediklerine
Ama
Zaten
inanmazdım ama kanıtladı.
evet,
Telefon.
zaten zaten
telefondaki ne oluyor?
Tamam. Bir şey söyleyeceğim.
nişanlanmamıza az müddet kaldı. Sen ayrılmak mı istiyorsun benden?
Bitti.
Ne
Benim,
Tabii belli.
bitti?
benim için her şey bitti.
Hayır. Hayır öyle olamaz.
Ayrıldık.
Sen benim seni aldattığımı
Niye doğru?
Uzatma.
Doğru söylesen ne olur?
Uzatma. Bitti.
Günaha mı girersin?
aldattığımı ispat edebilir misin?
Ben istemiyorum.
İspat edebilir misin?
Dayı Allah razı olsun senden de.
Sağ ol yavrum. Bahtın açık
Yok
Ben gidiyorum.
olsun.
dur, yok dur bir dakika.
Eyvallah.
Sen şey yap.
Sen benim aldattığımı ispat edebilir.
Bak şimdi. Bak şimdi ben gidiyorum. Sen dayıyla otur konuş.
Hayır ben hiçbir yerde oturmayacağım. Şimdi ikimiz beraber eve gidiyoruz ve bunu konuşuyoruz.
Hayır. Sen benimle bir yere gelemezsin artık. Bitti.
Aferin.
Ayrıldık.
Ne demek bitti ya?
Ayrıldık.
Erkek adam mısın?
Ne demek bitti ya?
Aferin. He?
Bitti.
He?
Saçmalama ne?
He, ben siz ne?
Abi sen ne yaptın ya?
Uzatma.
E sen ne yapıyorsun? İki kişi birden ne idare ediyorsun?
Uzatma bak şimdi. Bak bir şey diyeceğim.
He?
Uzatma.
Niye dönüyorsun?
Beni,
Dön de yüzüme bak, arkaya niye dönüyorsun?
beni dinler misin?
Abi sen biraz utan ya. Biraz utan ya.
Ben utanıyorum da sen utanmıyorsun.
Yaptığından utan ya.
Utanacak kişi sensin, ben değilim.
Bak şimdi otur. İki, iki dakika düşün sadece.
Yani burada herkes tanır ama sen nereden geldin, nereye gidiyorsun?
Dayı sana nasıl kanıt...
Kimsin sen?
Dayı sana beni nasıl inandırdığını, nasıl kanıtladığını söylesin, anlatsın.
Kimsin? He? Demek şu cihaz olmasa ben yüzde bir milyar yalancı olacağım.
Kafanı vursun.
Eyüp.
Otur. Hadi.
Dur Eyüp.
Hayır. Dayı
Kaç,
Sen bu adama mı
senden.
kendini kurtar.
inanıyorsun?
Sen,
Sen bu adama mı
Senden ricam dayı.
he?
inanıyorsun?
Beni rahatsız etme daha. Dayı.
Hayır, sen bu adam, sen bugün gördüğün bu adama mı inanıyorsun?
Aferin. Şş, benden de uzak dur sen.
Kaç senelik, kaç senelik
Şş.
Sen otur.
ilişkimiz var, bana mı inanıyorsun?
Sen benden de uzak dur. Yanıma da gelme.
Eyüp diyorum.
İstemem.
Otur düşün.
Gözlerime bak, hayır.
İstemem, istemem. Sen yanıma oturma, oturma. Ben seninle ne konuşacağım ki?
Sen otur düşün, ben gidiyorum, bitti her şey.
Ya kendini kurtarmaya bak gel.
Eyvallah dayı, sağ olasın. Eyvallah dayı.
Hadi uğurlar olsun. He. Yazık be. Genç kızsın bir daha.
Ne yaptın ya dayı ya? Ne yaptın ya?
Yani ayna gibi de yüzün var.
Yaptın ne ya?
Niye yapıyorsun böyle ya? Kendini kandırıyorsun, onu değil. Benimle bir ilgisi yok fakat kendi kendini aldatıyorsun. Ee, kendine yanında niye söylemiyorsun?
Sevmiyorum zaten ben onu. Söylemesen ne olacaktı yani?
Söyle çocuğu.
Senin işine düşmeyen şeylere niye karışıyorsun ya?
Tamam da o çocuğu kendine göre uyarlayıp sömürüyorsun. Yazık değil mi? İnsan değil miyiz? İnsanız değil mi? İnsan olduğum için çıktım söyledim. E sevmiyorsan kendin konuş. Benim bir vesile olmamı mı bekledin?
Neyse, olan oldu artık.
Olan oldu. Peki Ali'yle bir olup bir başkasını mı aynı numaraya düşüreceksin? Ağlıyorsun. Hayır, şey, tiyatro, tiyatro oyunu, tiyatro oynuyorsun, tiyatro.
Ne yaptın sen ya dayı? Ne yaptın? <laughs>
Ya ya ağla. Bir de beni yalan çıkarıyorsun. Bu yaştan sonra yalan söyleyeceğim. Ne geçecek elime? Ben ona değil sana da iyilik yaptım. Sana da. Sana da iyilik yaptım.
Neyli ya? Boş ver.
İyilik yaptı, iyilik yaptım ki doğru yola gelesin. Yanlış yolda gidiyorsun. Bir genç kızın onuru gururu vardır. Kendini toparlar. Sen dağınık hareket ediyorsun. Bir ona bir buna. İki tavşan peşine koysan bir tanesini yakalayamaz.
Tamam abi.
Ben şimdi gözüm görmesin seni. Hadi git.
Gidiyorum ya zaten.
Gözüm görmesin seni.
Niye ağladın ya? Gel gel. Dayı bir şey diyeceğim. Biz bir kamera şakası yapıyoruz.
Sen var ya çok iyi bir adammışsın ha.
Evet.
Eyvallah, sağ ol.
Kamera şakası yapıyoruz dayı.
Evet, kamera şakası, ben kimseyi aldatmadım ha, onu bil.
Öyle mi?
Öyle bir şey yapmam hayatta.
O zaman benden ne istediniz?
<laughs>
Bu kız beni de sinir etti.
Kamera şakasını paylaşabilir miyiz?
Tabii ya, niye olmasın?
Sıkıntı yok değil mi?
Yok.
Bir şey diyeceğim. Birader pardon. Bakar mısın? İkinci defa mı terk edildin yoksa? <laughs> Bir şey diyeceğim. Biz bir kamera şakası yapıyoruz. Nişanlım değil, sadece arkadaşım.
Nasıl ya?
Gizli bir kameramız var ve kamera şakası yapıyoruz. Kameramız var, gördün mü? El sallayabilirsin. Bu dürüstlüğünden dolayı gerçekten çok teşekkür ederim sana.
Rica ederim de.
Şaşırdım, farkındayım.
Yani inandım, hiç aklıma gelmedi kamera şakası.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bunu paylaşma şansınız var mı?
Tabii ki de.
Paylaşıyorum. Eyvallah, sağ ol.
Paylaşabilirsiniz.